Peki biz ne yapacağız? Bizim ne yapacağımız belli. Merhum Erbakan hocamızın elli dördüncü hükümette yaptıkları aslına bakarsan. Birincisi kamuda israfın önlenmesi. beş maaşlı on maaşlı bürokratlara son verilmesi. Lükse şatafata son verilmesi. İmtiyazlara haksız kaynak aktarımının durdurulması. doksan altı doksan yedide de Milli Görüş Erbakan hocamız rantiyenin hortumlarını kesti biliyorsunuz. Bunun yapılması lazım. Bu milletin bir kuruşunun, bir kör kuruşunun haksız yere kimseye aktarılmasına müsaade edemeyiz. Ve milli kaynak paketlerinin devreye sokulması. Milli kaynak paketleri kitabımız ortadadır. Ar Ge birimimiz, uzmanlar, akademisyenler bu kitabı hazırladılar. İnşallah bunun da devreye alınmasıyla, kamuda israfın önlenmesi, imtiyazlara haksız kaynak aktarımının önlenmesiyle denk bütçe gerçekleştirilmiş olacak. Denk bütçe demek faiz canavarından kurtulmak demek. Bundan sonra borçlanmayacağım ve bundan sonra borç faizi ödemeyeceğim. Bununla beraber bütün bu imkanlar, yani faiz canavarından, imtiyazlılardan, israftan kurtarılan imkanlar getirilecek, millete aktarılacak. Emekliye, memura, çiftçiye, köylüye, küçük esnafa aktarılacak ve dar gelirlerin alım gücü, refah seviyesi artırılacak. Biz her zaman ne diyoruz? Biz bu ülkede fakir fukaraya yardım etmek, sadaka dağıtmak için gelmiyoruz. Sosyal yardım yapmak için gelmiyoruz. Biz bu ülkede fakirliği ortadan kaldırmak için geliyoruz. Ve tabii işsizliğin ortadan kaldırılması, dış ticaret açığının, cari açığın, dış borçlanma ihtiyacının ortadan kaldırılması için de üretim ve ihracat lazım, istihdam lazım. Bunun için de seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabımızı ortaya koyduk. Aynen yetmiş altı yetmiş yedide rahmetli Erbakan hocamızın ağır sanayi hamlesinde olduğu gibi sanayi ve teknolojiye yönelik, katma değerli üretime yönelik bir kalkınma hamlesi. İstihdam sağlanacak. O on beş otuz yaş arasındaki gençler işsizlikten kurtulacak. Milyonlarca on milyonluk işsizler ordusu, ordusu ortadan kaldırılacak. yüz on milyar dolarlık dış ticaret açığı ortadan kaldırılacak. Üretmeden, ihraç etmeden dolar satarak, döviz bozdurarak, Merkez Bankası Başkanı değiştirerek, Maliye Bakanı değiştirerek, borç alarak, sıcak para çekerek bu dertlerden kurtulunabilmesi mümkün değil. Yani özet olarak Yeniden Refah Partisi milli görüşün ekonomi modelini hayata geçirecek. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı ekonomi modelini hayata geçirecek inşallah. Kaynak var, imkan var ama paylaşımda adalet sorunu var. O paylaşımda adalet sorununun çözülmesi de milli görüş mayasına bağlı. O milli görüş mayası da Yeniden Refah Partisi'nde var. Bunların olabilmesi, milletin rahat bir nefes alabilmesi, Bu ekonomik krizden, bu geçim derdinden, bu enflasyondan, bu borçtan, bu faizden, bu yokluktan kurtulunabilmesi yeniden Refah Partimizin iktidarına bağlı. Yeniden Refah Partimizi iktidara taşımak için de iki koldan çalışmalarımızı yürüteceğiz. Bir tanesi belediyelerimizde yapacağımız hizmetlerle milletimizin gönlündeki yerimizi daha da iyi bir noktaya getireceğiz. Refah Partisi'ni doksanlarda belediye hizmetleri iktidara taşıdı. Bugün de yeniden Refah Partimizin iktidara gelmesinde yeniden Refah Partili belediyelerin hizmetleri büyük rol oynayacak. İkinci yapılacak olan da modele uygun teşkilat çalışmamıza, üye kaydımıza, üretimimize devam edecek. Teşkilatlarımız topyekün gece gündüz bugüne kadar olduğundan daha da hızlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde teşkilat çalışmalarını devam ettirecek, milletimize ulaşacak ve inşallah üye sayımızı bir milyon, üç milyon, beş milyona taşıyarak yeniden Refah Partimizi de inşallah iktidara taşıyacağız. Teşkilat çalışması ve belediye hizmetleriyle iki koldan yeniden refahı iktidara taşıyacağız ki bu millet yeniden rahat bir nefes alabilsin. doksan altı doksan yedideki bolluk ve bereket dönemine, adil ekonomik modele bir an evvel yeniden kavuşabilsin.